Fikri Sağlar, yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir, BirGün. Bunlar iyi günlermiş. Meral Akşener'in yirmi Mayıs iki bin yirmi bir'de ziyaret için gittiği Rize'de sahildeki bütün üst geçitlere afişler asılmış. Burası Rize, laf ettirmeyiz reise denilmişti. Esnaf ziyareti sırasında açık provokasyon sonrası Akşener'e karşı fiili saldırılar ve yumruklaşmalar yaşanmıştı. İlginçtir, güvenlik güçleri İYİP'lileri koruyacağı yerde Rizeli saldırganlara destek veren bir görüntü içindeydi. İnfialin sebebi Akşener'in Rize uşağı Erdoğan'ı Netanyahu'ya benzetmesiydi. Gerçekten Rizeliler Erdoğan'a söylenen bu sözlere kızmışlar mıydı? Hayır, bir avuç A K P militanı Ankara'dan yönlendirilerek böyle bir eylemi gerçekleştirmişti. Bunu nasıl anlıyoruz? Olayın hemen ertesinde A K P grup toplantısında Erdoğan'ın tarihe geçen ve şiddet mesajı veren tehlikeli konuşmasıyla anlıyoruz. Erdoğan ne diyor? Gelin hanım beni Netanyahu'nun yanına koyuyor. Onun ardından memleketim Rize'ye gidiyor. Gelin hanıma görüldüğü gibi gayet güzel bir ders veriliyor. Devam ediyor. Burası Rize, sen kalkıp da bu şekilde hakaret edip beni Netanyahu gibi bebek katillerinin yanına koymaya kalkarsan yapılacak budur. Dua et ki gelin hanım çok ileri gitmeden bir ders verdiler. Ve arkasından Türkiye'nin kaderiyle ilgili en can alıcı sözleri sarf ediyor. Bu daha bir, daha neler olacak neler, daha dur bakalım bunlar iyi günler. A K P Genel Başkanı Erdoğan, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Rize gezisine kızmış olabilir. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan olarak yukarıdaki sözleri söylemesi toplumsal felakete gidişatı hızlandırır. Nitekim bu konuşma sonrasında Türkiye'de ciddi olaylar gerçekleşmeye başladı. Uzun zamandır siyasetçi ve gazetecilere yapılan saldırılara bir yenisi daha eklendi. Kaçak imarlara geçit vermeyen ve Didim'de rantı bitirmeye çalışan, bu nedenle evi kurşunlanan Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay, on beş kişilik bir grubun sopalı saldırısına uğradı. İşin ilginç yanı bu saldırı sonrası Atabay kaymakamı olay yerine davet ettiğinde içkili bir yere gelmem demesi ve güvenlik güçlerinin olayın çözümünde çekingen davranması Rize konuşmasının nedenli etkin olduğunu gösterdi. Didim, rantın oluştuğu önemli merkezlerden biridir. Daha önce Didim'e çok önemli hizmetler vermiş, kentte kayıt dışı ekonomiye sekte vurmuş, başarılı belediye başkanı Mehmet Soysalan'a da silahlı saldırı düzenlenmiş, yetinilmemiş evine bomba dahi atılmıştı. Ve en vahim olay, konakta bulunan H D P İzmir İl Başkanlığı'na yapılan silahlı saldırıydı. Toplu katliam planlaması yapılmıştı. Toplantı yapılmadığı için binada bulunan Deniz Poyraz isminde bir yurttaşımız hunharca öldürülmüştü. Katil, silahtaki tüm kurşunları Deniz Poyraz'a boşalttım diyerek nedenli kanlı ve vahşi, insanlıktan uzak bir yaratık olduğunu açıklamaktan geri durmamıştı.
Yakalandıktan sonra katile polisin nazik davranışı Türkiye'yi sarstı. Abicim adın ne? H D P milletvekili Hüda Kaya, katilin Sadat tarafından eğitildiğini açıkladı. Sadat, kiralık bir katil terörist tarafından yapılan saldırıyı kınadı. Peki Sadat, kiralık katil olduğunu nereden biliyordu? Vahim olan, yurttaşlarımızın can ve malından sorumlu iktidarın İçişleri Bakanı'ndan hala bir ses çıkmaması. A K P'nin nefret ve kin diliyle insanları ayrıştırıcı politikası, barış içinde özgürce yaşayan, yaşam biçimine dokunulmasını istemeyen, hak, hukuk ve adaleti bekleyenler için zor günlerin yaklaştığını gösteriyor. Üstelik Anayasa Mahkemesi tarafından H D P'nin kapatılması iddianamesinin kabulünün toplumda kaos yaratacağı da açık. Çünkü Erdoğan'ın daha neler göreceksiniz sözü, ülkenin geleceğinin daha da karanlık olacağı sinyalini veriyor. Mehmet Ağar, Susurluk Komisyonu'nda uyuşturucu kamyonlarının elli ilden geçtiğini, böylece elli vali, emniyet müdürü, jandarma komutanının denetimine tabi olduğunu, dolayısıyla ancak bir merkezden talimatla bu kamyonun yakalanmasının engellenebileceğini söylemişti. Yani kamyonlar Hakkari'den gelemez demişti. Ben de iyi ya talimatı veren o tek kişi siz misiniz diye sormuştum. Cumhuriyet tarihinin en inkarcı politikasını izleyen ve Alevileri, Kürtleri, aydınları, devrimcileri, Kemalistleri ve emekçileri dışlayan A K P'nin genel başkanının daha neler olacak neler, daha dur bakalım bunlar iyi günler sözü ülkemiz için de karanlık günlerin yaklaştığının habercisi oluyor. Farkında mısınız?